Hayatta hiçbir şey gizli kalmaz. İşlediği cinayeti itiraf etmek zorunda kaldı. Adaletin pençesi yirmi yıl sonra da olsa zanlıların üzerinde. İyi ki varsınız. Efendim dün biliyorsunuz yayınımıza e, Şerife Hanım ve Murat Bey bağlanmıştı. E, arkadaşlar siz de onları yazdınız ya. Heh. E, <coughs> hayır o değil. E, her ikisi de demişlerdi ki Mustafa Huriye ile Osman'ı o benim ebedi aşkım dediği sultanın oraya götürdü. Sen de ısrarla reddetmiştin. Onlar da yüzleşmek için bugün stüdyomuza geldiler. E, alkışlarla alalım stüdyomuza. Ya geçin. Hoş geldiniz Murat Bey. Heh. Alayım sizi de şöyle alabilirim buraya. Evet. Ee, Şerife Hanım'ı da Rahmi Bey'in yanına alalım Şerife Hanım'ı da. Kalkabilecek mi Şerife Hanım oraya? He? Heh. Şerife Hanım hoş geldin. Sefalar getirdin. Gel buyur gel. Çok teşekkür ediyorum. Heh. <laughs> Gel hoş geldin valla.
Seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Uzun yollar açtın geldin. Gel buyur.
Hoş geldiniz. Estağfurullah. Estağfurullah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gel otur sen de Murat Bey'in yanına. Ayşe'cim kalk sen de bir. Evet. Heh. Evet. Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Hı. Çıkartabilirsin artık maskeni. Tamam burada şey yok.
Yok.
Ee, özel, özellikle takmadınsa çıkar. Naim'cim yardım et. Şimdi ee, <clears throat> arkadaşlar dün arkadaşlarımız ee, ebedi aşkım dediği Mustafa'nın Sultan ve oğlunu da buldu konuştu. Şimdi önce bir Sultan Hanım'ı izleyelim isterseniz. Murat Bey, Şerife Hanım. Ee, aslında işte Sultan Hanım Şerife Hanım'ın komşusu oluyor. Sultan Hanım bakalım Murat Mustafa için neler söyledi. Ya iyice kafamı karıştırdınız, bir şey yapamıyorsunuz oralarda ya. Devam et sen de gir banda.
Huriye Helvacı ve oğlunun evine gittikleri söylenen Mustafa Uzun'un ebedi ilişki yaşamak istediği Sultan Uzun'a ulaştık. Mustafa Uzun'un ömrünün sonuna kadar yanında kalmak istemesinden yayınımızda söyleyene kadar haberinin olmadığını söylüyordu Sultan Hanım.
Peki aranızda nasıl bir ilişki var Mustafa Bey'le?
Ben onu kardeş gözüyle görüyordum. Bir sevgiliymiş, bilgim yok. O kendi kendine kuruntu kurmuş.
Oğlunuz bunu yakalamış ve oğlunuz arayıp kızmış ona.
Canım diyerekten bir mesaj atmış. Oğlum da gördü bunu. Anne dedi bu dedi ne, ne demek istiyor dedi. Bilmiyorum oğlum dedim. Aradık geriye. Kardeşim dedi yanlışlıkla attım ben dedi. Akrabama dedi atıyordum dedi. Özür dilerim dedi.
Hislerinin tek taraflı olduğunu söylediği Mustafa Uzun evine gelmişti ama yere bakıp yürek yakamamıştı iddiasına göre.
Oğlum varken de gelirdi. Yokken de arada bir kez gelirdi. Ya kafası yerde böyle oturur otururdu. Bir bardak çayını, yemek koyarsam yemeğini yer giderdi.
Sizin evlenmek istediğini bilmiyor muydunuz?
Oğlum sordu bana. Anne dedi bu dedi evlenmek mi istiyor senden dedi. Ben dedim ki yok oğlum öyle bir şey dedim. Kesinlikle ben evlenmem ondan dedim.
Sultan Hanım evine geldiği iddia edilen Huriye Helvacı'yı ne tanıdığını Kabul etti ne de oğluyla birlikte cenazesinin bulunduğu günden önce evini terk ettiğini.
Huriye Hanım ve Osman size geliyor muydu Mustafa'yla?
Hepsi yalan söylüyorlar. Benim evime öyle gelmedi. Ben ne Huriye tanırım ne çocuğunu tanırım.
Siz ne zaman evden gittiniz?
Ekim'in yirmi altısında geldim ben buraya. Televizyonlardan gördüm yani kaybolduğunu.
Bundan önce öğrenmemiş miydiniz?
Öğrenmedim.
Polis niye geldi kapınıza?
Telefon görüşülmüş ya Mustafa'yla. Telefondan görüşüyordum hani ben buraya geldiğim için.
Niye arıyordu sizi?
Çocuk okula falan gidiyor mu diyerekten öylelikle görüşüyorduk.
Sultan Uzun'un anne ve oğlunun kaybının ardından telefonla aradığı Mustafa Uzun'a yardım dileğinde bulunması dikkat çekiciydi.
Kaybı gördüm çocuğuyla birlikte. Ben dedim ki hani bu köyde ya. Ben aradım bunu. Mustafa dedim hani bu çocuktan dedim kadın dedim mantar aramaya çıkmışlar. Senin bilgin var mı gördün mü dedim. Tanıyor musun dedim ben bunu sordum. Huriye ile akrabalığım var dedim. Senin dedim bilgin falan var mı? Yok dedi. Ben önce ifadeyi verdim. Ne oluyor diyerekten. Niye dedim beni dedim arıyorlar dedim. Senin numaran dedi benim telefonda dedi çıkmış dedi. Ben dedim kadını tanımıyorum etmiyorum dedim. Senlik bir şey de yok deyince kapattım. Allah dedim yardımcın olsun, kapattım telefonu.
Niye Allah yardımcın olsun diyorsunuz? Suçlandığını bilmiyorsanız.
Ya ilgisi olduğunu düşünmedim hani. Akrabam deyince böyle akraba akraba deyince böyle uzayıp uzayıp her şey gidiyor.
Sultan Uzun'un Mustafa Uzun'la ilgili bir iyi bir kötü konuşması da şaşırtıcıydı.
Mustafa'nın böyle bir iftira atma huyu mu var?
Olabilir. Var da olabilir, yok da olabilir. Onu görmedim yani konuşurken görmedim. Yayında görüyorum. E, çoluğumu çocuğumu araya katıyor. Okuyan çocuğum var. Neden beni öne sürüyor? Benim o çocuklarımın nesini görmüş? Çoluğum çocuğumla ne alakam var? Kadınla ne alakam var? Bir insanın içi bilinir mi? Bilinmez. Bilemedim.
Üzerine yöneltilen iddiaları tümüyle reddeden Sultan Hanım'ın kendisiyle sonsuzluğu hayal eden Mustafa Uzun'dan isteği vardı.
Mustafa bak herkesi zan altında bırakma. Allah rızası için doğruları söyle konuş. Herkesi de iftiraya atıp durma.
Bizim aramızda bir eee, yok diyor Mustafa'nın dediği gibi diyor böyle bir ebedi birliktelik, evlilik falan. Mustafa biraz kendi kendine gelin güvey olmuş diyor.
Yani geri gülen değil. Ben birbirimizi sev ben seviyorum yani. O da biliyor açık yani. Bir insan bir insanı sevdiği zaman belli olmaz mı bu? E, e, atılan S M S'ler de böyle, şeyler de böyle. Niye yalan konuşacağım ki? Ben onun e, çocuklarına da iftira atmıyorum.
O da sana at...
Çünkü e, konuşulan şeyler hep oraya gidiyor.
Tamam, o sana S M S atıyor muydu?
Yalan yok şimdi. Ben e, e, Sultan Hanım'ı da lekelemiyorum.
Bak biz aslında buraya nasıl geldik? Biz Sultan Hanım'a buraya nasıl geldik? Ben tekrar hatırlatayım. Biz Sultan Hanım mevzusuna sen jandarmaya, Huriye ile sen niye gezip dolaşıyorsun, aranızda ne var dendiğinde o benim sevgilim değil. Benim aslında sevgilim var Sultan dediğin için geldik.
Tamam ama ben yalan söylemiyorum ki.
Yani sen tamam ve bu o çevrede şöyle konuşuldu.
Bir kuruntu da yapmıyorum yani.
Jandarmaya böyle bir ifade verdi. Huriye'yi örtbas etmek için Huriye ile olan arkadaşlığını Sultan'ı söyledi diye. Sen dedin ki Sultan'la ben ebedi bir şey düşünüyorum, evlilik düşünüyorum. Şimdi Sultan da diyor ki hayır biz, biz onunla hiç bu mevzuyu konuşmadık. Doğru mu söylüyor?
Ebedi olarak bir şey konuşmadık. Ben sevgimi, aşkımı zaten ona söylemişim.
Söyledin.
İfade etmişim.
Tamam.
Ya annesinin de rızasını almışsın, e, beni layık görüyor musun? E, tamam dedi. E, birbirimiz her, her şey bir zamana var.
Annesi de layık gördü.
Şimdi bunu bir, böyle şeyler yani kalkıp da çocuklarını birden pat diye söylenir mi?
Evet, o yaşta.
E ben kendimi sevgimi zaten onu söylemişim.
Anladım.
Seviyorum, seni bırakmam.
Zaten şimdi burada da şöyle bir şey var. Jandarma Sultan Hanım'a nasıl ulaşıyor derseniz Mustafa Bey'in telefon konuşmalarına bakıldığında e, görüşme yaptığı kişi olarak Sultan Hanım da ortaya çıktığı için jandarma da gidiyor Sultan Hanım buluyor.
E öyle olmuş olsa ben de yarayayım. S M S'lere de bakılsın abla.
İşte yani
Nasıl S M S yazılıyor bakılsın. Yoksa ben sevmesem e, o bana karşılık verebilir mi? Ya da ben atabilir miyim ona o şekilde öyle şeyler?
anladım. Oğluyla da konuştuk. Ee, Sercan Özcan Özdemir.
Huriye Helvacı ve oğlunun ölümlerinde şüphe oklarının yöneldiği Mustafa Uzun eski eşinden ayrıldıktan sonra bir ilişki yaşadığını kabul etmişti.
Konuşulan şey şu: ellili yaşlarında yine akrabası olan bir kadınla ilişkisi olduğunu söylemiş.
O bitti. Onu oğlu yakalayınca zaten bir olmasın abiler beni uyardı.
Semra ile evli miydin o sırada?
Hayır değil ablam, değil değil.
E ben sana Semra ayrıldıktan sonra başka arkadaşın oldu mu dedim. Hayır dedi.
Ama abla o fazla bir zaman olmadı ki. O iki senenin mevzusu abla. Sevdim ve aşık olduğumu söyledim. Bir müddet sonra bitecek amaçlı değil. Ebedi bir bağlantı açısından.
Ciddi bir dur düşüncem vardı evlenmek için.
Tabii tabii. Tabii canım.
Mustafa Uzun'un ebedi aşkına vize vermeyen kişi sevdiğim dediği Sultan Uzun'un oğlu Sercan Özcan Özdemir'di.
Canım diye bir mesaj yakalamıştım. Kendisini aradım, söyledim hani böyle bir şey olamaz diye. Yanlışlıkla attım dedi bana. Bir daha o zaman dedi ne ararım ne sorarım, gelmem bile evinize dedi. Tamam dedim, haftada bir evimde tamirat gerekiyor. Onu yaptırıyordum. Ondan sonra bir bardak çay içiyordu, gidiyordu.
Siz ne sordunuz annenize?
Var mı anne böyle bir şey dedim. Yok oğlum vallahi yok dedi ya. Tamam anne dedim, kapattım, bu kadar. Çünkü güveniyorum ben.
Peki Mustafa Uzun'un haftada bir geldiğini söylediği evlerine Huriye Helvacı ve oğlunu da getirdiği iddiasına ne diyecekti Sercan Özcan Özdemir?
O imkansız. Çünkü tanımıyorum yani. Tamam Osman'ı hani Bayram abi bilir beni. E, aynı yerde çalıştık kendisiyle. Fakat hani çocuğunu bile bir iki kere gördüm rahmetliyi. Eşini hiç görmedim. Tanımıyorum yani. Varsa başka bir tane daha şahit, başım gözüm üstüne. Hani kanıtlasınlar bana, problem yok. Benim evime gelse benim haberim olur.
Sercan Özcan Özdemir'e göre annesi Sultan Uzun'la birlikte evden gittikleri tarih öne sürüldüğü gibi Huriye Helvacı ve oğlunun cenazeleri bulunmadan bir gün öncesi değildi.
Olayı olmadan belki de bir hafta önceden bırakmışım annemi Kastamonu'ya. O da kardeşim okuyor diye getirmişim zaten buraya. Bir hafta var yani aralarında.
Huriye Hanım'ın kaybolduğunu siz nasıl öğrendiniz? Bayram Bey'den mi öğrendiniz?
Arkadaşım aradı, öyle telefonda görmüş. Ondan sonra öğrendim. Zaten polisleri kapımın önünde gördüm ben. Anneni arıyoruz dediler. Niye dedim, söylemediler. Annemi aradım, dedi böyle böyle. Vallahi oğlum dedi böyle böyle kayıplar var ya dedi. Onlar onlar yüzünden arıyorlar beni dedi. Karakola gittim, iletişime geçirdim. Burada ifadesini aldılar. Olay olmadan önce telefonla uzun konuşulduğu için telefon trafiğinden takıldı büyük bir ihtimalle. O yüzden alınmıştır.
Peki ne diyeceksiniz bu olup bitenlerle ilgili? Yani Mustafa Bey'in annenizle olan aslında çok büyük aşkı olarak göstermesi.
Platonik herhalde. Saçma sapan konuşmasın ya. Yapma şunu. Neyse söyle.